1 Mayıs'a karar almıştık. İyi oldu. Otlar da anca gelişti hayvancılar açısından düşündüğümüzde. Bugün işte sabah Bismillah dediler. Göçün ucu başladı. Peyderpey geliyorlar. Şimdi arkadan Dubai'yle de arkana göreceksiniz. Duba var. Sandallar var ama hayvanlar sandallarla geçirmiyorlar tabii. Dubalarla geçiriyorlar.
Sandal çekiyor yani.
Sandal, 3 tane sandalla veya 2 sandalla yükün ağırlığına göre. Geri dönüşte bir tane hayvan ve amca düştü burada. O da yani hayvanı kurtaracağım derken bacağına herhalde sarıldı. Hayvanla beraber düşmüş. Bir şükür bir sıkıntı olmadı ama yani kurtardılar.
Hayvan da kurtarıldı mı?
Ya olabiliyor tabii, gölde hayvan bu, panik yapabiliyor bir anda, ayağa kayabilir metalin üzerinden. Öyle sıkıntılar da yaşanıyor. Yaklaşık 5,5 ay sürecek bu yaylaya göçme ve orada kalma işi. Ekim 15 gibi gelecekler. Tabii çileli bir iş. Burada kış boyunca ahırda kalmış bir hayvan sıkışmış, strese girmiş, salıyorsun. Sağa sola bahçelere sarabilir, saldırabilir. Ama hayvancının da gözü o otlaklarda, yaylaklarda. Bir an önce oraya kendisini atıp çadırına yerleşip özgür bir şekilde işte o dediğimiz 5,5 ayı orada geçirmek üzere yola çıkıyorlar.
İşte her yıl bu yıllarca tekrarlanıyor. Zorlu yolculuğumuz. Görüyorsun biz atlattık sabah 4-5 gibi önceden çıkarız. Bu Sindel yaylamız var Anamas'ın hemen eteklerinde. 8 kilometre, 4 kilometreden başlar 8 kilometre sırayla millet konuyor işte Yörük köyü. Yörükçülük.
Sizin kaç tane hayvanınız var?
20 tane.
Nasıl geçiriyorsunuz buradan? Bir anlatır mısınız abi?
10'a 4, 10'a 5, 50 metrekare enliliğinde bir dubamız var.
Evet.
Özel idarenin yaptırdığı. Onlarla, onu kayıklarına asılarak en azından 10-15 ton taş darlıyor üzerine. Pat pattır, romorklu traktördür. Üzerine koyup üzerinden beraber geçiriyoruz.
Görenler şaşırıyor mu? Gölün üzerinde hayvanlar.
İster istemez. <laughs> Bir farklı hayat yani burası. Biz de Antalya şeyinden, kökenimiz Antalya, o konumlu yörüklerinden. Yıllarca bunlar deveyle bu yaylalara inmişler çıkmışlar kışları, yazları. Biz de kayıklarla göçüyoruz aynı. Aynı zorluklar. Yörüklüğün çilesi hiç bitmiyor demek ki.